Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Vahabilerin hiçbir delil ve hiçbir kaynağı yoktur. Onlar Kur'an-ı Kerim'i, kafirler hakkında inen ayetleri Müslümanlara tatbik ediyorlar ve hiçbir delile dayanmaksızın Müslümanları tekfir ediyorlar, Müslümanları yaralıyorlar. Efendimiz hadis-i şerifte biliyorsunuz, İnne karne şeytan yatlu'u min necid. Şeytanın boynuzu Necid'den çıkacaktır buyurdu. Şeytanın boynuzu, yani o boynuz da ümmeti Muhammed yaralanıyor. Ümmeti Muhammed'i mahvetmeye çalışıyorlar, uğraşıyorlar. Şeytanın boynuzu diye nitelendirdi. İşte bu kimseler, ben 3 sene önce Umre'deyken Makam İbrahim'i ziyaret ettim ve öptüm. Orada görevli bir Vahhabi vardı ve onunla ufak bir tartışmamız oldu. Öperken dedi ki sen ne yapıyorsun? Bu şirktir. Direkt bakın size o kendi başımdan geçen olayı anlatacağım. Böyle deyince ben dedim ki delili nedir? Neden şirk diyorsun? Delil getir. Hemen ayet-i kerimeyle cevap veriyor. Halbuki ayet-i kerime o yani tefsiri ve açıklaması öyle değil. Hani beni cahil, böyle Arapça bilmeyen, ilim okumayan biri zannetti ve direkt böyle Arapça konuşuyor. Zaten bizim Türkler de böyle her Arapça konuşana amin diyorlar hiç. Belki kendisine küfrediliyor. Her Arapça konuşanı, her sakallı hoca dedeleri zannetmesinler. Ve o da dedim ki burada ayet-i kerimeyi okudu. وَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Yani Allah'la beraber sakın kimseye tapma. Allah'ın dışında Allah'la beraber başka ilahlar edinme gibi ayet-i kerimeleri, müşrikler hakkında inen ayet-i kerimeleri benim üzerime tatbik etmeye bir Müslüman Allah için Allah'ın evine gelmiş, binlerce kilometreyi terk etmiş, Allah için, Resulullah için, Allah'ın beldesine, Allah'ın misafiri olmuş kimseye kafirler hakkında, Ebu Cehil hakkında inen ayeti Müslümanlar hakkında tatbik etmeye çalışıyor. Hariciler, cehennem köpekleri. Ve dedim ki bu ayet-i kerime bunun delili değildir dedim. Ben Makam İbrahim ilahımdır, Rabbimdir, onu Allah'a ortak koşarak haşa öyle bir şey yapmadım dedim. Bu delil olamaz dedim. Ben Allah'a, Makam İbrahim benim Allah'ımdır, ilahımdır demedim ki dedim. Ondan sonra ne yaptı biliyor musun? Seviyeyi biraz düşürdü ve dedi ki hâze bid'atun. Bu bid'attır, Resulullah yapmadı. Direkt. Mâ fealuhu Resulullah. Resulullah yapmadı. Ve ben dedim ki Efendimizin her yapmadığı şey bid'at mı dedim. Efendimiz anne babasının da elini öpmedi ama bizler anne babalarımızın ellerini öpüyoruz. Çünkü hadis-i şerif var. Men lem yerham sagirana ve yuvakkir kebirana feleyse minna. Feleyse minna men lem Yerham sagirana ve yuvakkir kebirana. Küçüğüne merhamet etmeyen, büyüğüne tazim, tavkir, vakar, saygı göstermeyen bizden değildir. Biz de ana babamıza tazim ediyoruz, ellerini öpüyoruz, hürmet ediyoruz büyüklerimize. Hadis-i şerif var Efendimiz ama babasının, annesinin elini öpmedi. Öyle deyince ve ondan sonra ona yani bunu cevabını verdikten sonra şimdi hamle sırası bende ve ben de direkt ona saldırıyorum. Sözle tabii ki, münazarada ve ondan sonra dedim ki Efendimiz de şu an senin hocaların ve ustadların kullandığı bu mikrofonu kullanmadı. Ama senin ustadların ve şeyhlerin namazda yani ibadette bu mikrofonu kullanıyor. Resulullah Efendimiz kullandı mı dedim. Böyle deyince şok oldu. Böyle kendine biraz geldi, böyle şaşırdı. Neye uğradığını şaşırdı. Ondan sonra ben delillerimi getirdim ve daha da böyle ikinci, üçüncü hamlemi yapıyorum. Ve dedim ki Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede var buyuruyor. Estaizu billah. Ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takval kulub. Kim Allah'ın, Hac suresi, kim Allah'ın şiarlarına tazim ederse, hürmet ederse bu kalplerin takvasındandır. Dedim ki eleyse makam İbrahim min şairillah. Makam İbrahim Allah'ın şiarlarından değil mi? Allah hatırlatan bir şey değil mi? Fiha ayatun beyinatun makam İbrahim demiyor mu ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz? Dedim ki Yüce Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ. Kim Allah'ın hürmetlerine haram yani değer vermiş olduğu şeylere hürmet ederse bu onun için daha hayırlıdır. Dedim ki bak ben Allah'ın inne safa vel mervete min şairillah. Safa ve Merve, Kabe, ezan, cami, makam İbrahim Allah'ın şiarlarındandır. Ben Allah'ın şiarlarına tazim ettiğim Yüce Rabbimiz de kim Allah'ın şiarlarına tazim ederse bu kalplerin takvasındandır. Bakın Yüce Rabbimiz burada kalplerin takvasındandır buyuruyor. Ama sen az önce beni tekfir ettin, müşriktir dedin, bidatçıdır dedi. Bakın Yüce Rabbimiz ne buyuruyor? Onlar nasıl lanse ettiriyorlar, nasıl böyle şey yapıyorlar. Ve ondan sonra son hamlemi ve en son onu yani bitirecek. Daha sonra zaten bunu dedikten sonra kaybolup gitti. Dedim ki et-takbilu a'zam em secde, yani öpmek mi daha yücedir yoksa secde etmek mi? Dedi ki tabii ki secde. Dedim ki Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede وَاتَّخِذُ مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. Hazreti İbrahim'in makamında orada secde yapın, namazgah edinin orasını. Orada oraya secde edin, oraya, orada. Çünkü o makamın bir hürmeti var. Hazreti İbrahim'in ayak izi biliyorsunuz makam İbrahim.
Orada Hazreti İbrahim'in makamı. Çünkü oraya üzerine çıkıyordu o taşın. Asansör görevi yapıyordu ve Kabe'yi böyle bina etti. Bakın orada dedim ki Yüce Rabbimiz orada Makam İbrahim'in yanında, etrafında secde etmemizi istiyor, emrediyor, tavsiye ediyor, teşvik ediyor. Sen kalkıp öpmeye şirk diyorsun. Yüce Rabbimiz şirki emreder mi? Yüce Rabbimiz hiç şirki bizlere yani tavsiye eder mi? Bakın. Ve burada anlıyoruz ki onların delilin olmadığını, Müslümanları sırf tekfir etmek için böyle yaraladıklarını ve İngilizlerin bir oyunu olduklarını buradan anlıyoruz. İnşallah siz de yarın öbür gün Umre'ye, hacca gittiğiniz zaman onların bu sözlerine sakın aldanmayın. Elhamdülillah bizim delilimiz vardır. Zaten onlar sizi Türkiye'den geldiğinizi duyunca direkt tekfir ediyorlar. Direkt bunlar Osmanlı, kafir diyorlar. Kabirlere tapıyorlar diyorlar. Direkt sizi zaten fişliyorlar. Dolayısıyla siz de dikkatli olun. Dininizi bu gibi Efendimizin buyurduğu şeytanın boynuzlardan öğrenmeyin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.